Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen bir yorumu oyunda yapacağım. Çünkü gerçekten bu yorum çok mantıklı. Bir takipçimiz demiş ki abi sınırlı yaratıcılık moduna geçerek eşya çoğalt, şalkırlara eşyaları koy ve şalkırları kopyala, beynin görsün demiş. Biliyorsunuz ki dostlarım, biz birkaç bölüm önce ekranda görüyorsunuz sınırlı yaratıcılık moduna geçmiştik. Bunu bize Ferited sağlamıştı. Ve şimdi diyor ki arkadaşımız mantıklı bir şekilde sınırlı yaratıcılık moduna geçip eşya çoğaltabilirsin, yani zengin olabilirsin diyor. Ve ben de bugün bunu deneyeceğim. Yani başımıza ne gelecek inanın bilmiyorum. Çünkü normalde sınırlı yaratıcılık modunda özel eşyaları falan ya da zümrütleri, elmasları çoğaltamıyorsunuz. Ama bu arkadaşımızın dediğini deneyeceğim. Öncelikle benim e, en yakın arkadaşımı çağırmam gerekiyor. Çünkü bu yapacağımız deneyde Bobby on beş kırk beş efsanesinde olması gerekiyor. Çünkü Bobby'nin ana konusu bu dostlarım. Yani Bobby komutlar için doğmuş bir insan. Bobby! Çabuk gel hadi, başlıyoruz Bobby. Şş, alo, orada mısın? Bobby gel buraya hadi, deneyeceğiz. Bobby! Ya bu çocuk nerede ya? Ya bir gün de geç kalma. Oğlum ne yapıyorsun sen? Niye uçarak geliyorsun?
Pekala Boralo, şov başlıyor mu?
Aynen babacım, şov başlıyor, hazırda bekle, tamam mı? Şov başlıyor. Şimdi bakın dostlarım, ee, sınırlı yaratıcılık dairesini oluşturmamız gerekiyor. Yani yaratıcı moda geçeceğiz. Ama sınırlı olacak, yani bunun adı üstünde sınırlı yaratıcılık modu. Ama biz bunu e, eşya çoğaltmak için kullanacağız. Bakın bu daireyi yapıyorum, tamam mı? Bak böyle yapıyorum. Ve bunu yaptığımız zaman izleyin şimdi bak. Geliyorum, bir şey olmadı. Niye olmadı? Çünkü bunu yaparak sınırlı yaratıcılık moduna sadece bunu yaparak geçemezsiniz. Değil mi babacım? E, o zaman e, bana komut bloğunu atar mısın? Bir tane komut bloğumuz var, özel bir komut bloğu. Bunu ilk defa göreceksiniz. Aynen öyle, bakın. Burada dostlarım çok özel bir komut bloğu var. Bu komut bloğunu tam olarak bakın şuraya alta koymam gerekiyor. Yani bu bölgeye bunu buraya koymam lazım. Tamam, koydum şimdi. Burayı da kapatıyorum ve bunu koyduktan sonra başka bir şey yapıyor muyduk?
Şalter koyacağız Boralo.
Ha, tamam, bir de şalter ver bana o zaman. Al şalteri babacığım, gönder gönder gönder, tamam. Şimdi şalter de geldi. Bugün Minecraft'ın dengelerini bozuyoruz dostlarım. Yani hile yapılamayan dünyamızda hile yapacağız ve en güçlü biz olacağız, tamam mı? Şalteri koyuyorum. Çek, çektim. Aha tamam, çalıştı babi. Bir gireyim bakayım olacak mı? Oldu. Tamam. Şu anda sınırlı yaratıcılık modundayız. Bobby sen de yaratıcı moda geç. Hemen çabuk çabuk geç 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 geç. Uç bakayım bir. Adamım benim. Artık şu anda yaratıcı moddayız ama bakın mesela yaratıcı modda, sınırlı yaratıcılık modunda özellikle atıyorum bak iksir alamıyorum, görüyor musunuz? Yani bu, bu yani kendiniz için kullanacağınız eşyaları alamıyorsunuz. Mesela iksir alamıyorum ya da altın elma deneyeyim mesela, bak büyülü altın elma alamıyorum, görüyor musunuz? Bunu da alamıyorum. Mesela sonra ne örnek verebilirim? Bak madenlere geliyorum dostlarım ve en önemlisi yani bizim dünyamızdaki ekonomi zümrütle dönüyor. Yani zümrütle bir şeyler satın alıyoruz, bir şeyler satıyoruz. Zümrüt mesela alamıyorum. Demir alamıyorum. Ender incisi alabiliyor muyum? Bunu da alamıyorum. Oha, eşyaları alamıyoruz direkt babi. Oo bak bunu bilmiyordum. Bunları da mı alamıyorum? Bak bunları falan hiçbir şekilde alamıyorum ama mesela yapabiliyor. Bak bunu alabiliyorum. Gördünüz mü? Bunu alıp buraya bir tane ev inşa edebilirim. Yani sınırlı yaratıcılık modu tam olarak böyle bir şey dostlarım. Ve şimdi biz arkadaşımızın dediğini yapacağız. Shulker, çünkü bakın şunu göstereceğim. Shulker yani bu içine eşya koyabildiğiniz kutu var ya. Bunu sınırlı yaratıcılık modunda alabiliyorsunuz. Mesela bak bunu aldım. Peki ben mesela sallıyorum bu Shulker'ın içine zümrütleri doldursam, kendi zümrütlerimi, ve bu Shulker'ı çoğaltmaya çalışsam, o zaman zengin olmaz mıyız Bobby?
Paracıklar paracıklar gelsin gelsin paracıklar.
Bobby'nin de bugün neşesi bayağı yerinde dostlarım. Gerçekten çok neşeli bir e, gün geçiriyor Bobby. Dediğim bu yani, bunu yapmaya çalışacağız bugün ve takipçimizin dediği şey çalışırsa harika olacak. Bobby ben geliyorum, bekle şimdi. Hemen bankaya gideceğim dostlarım ve birazcık zümrüt alacağım. Bankada da bayağı bir zümrütümüz var.
Allah, bankanın içinde bu Cemile ne zaman bankaya gelsem içeride dostlarım ya. Bütün gün para peşinde ya. Catalina?
Ya veremem diyorum Cemile. Aa, anlamıyor ya.
Ya ne var? Ne var? beş yüz bin zümrüt çok mu yani kredi için çok mu?
Oha, beş yüz bin zümrüt kredi mi istiyor?
Çok tabii ki. Evet.
Cemile sen manyak mısın? beş yüz bin zümrüt bizde yok. Biz öyle bu kadar büyük bir banka değiliz. Bu banka sadece köy bankası yani. Biz sana beş yüz bin zümrüt krediyi nereden verelim?
Çok kötüsünüz. Hiç kendinizi geliştirmiyorsunuz.
Vallahi manyak bu kız dostlarım. Bak hareketlere bak. Bak hareketleri görüyor musunuz? Bak. Ha
Ya Cemile çık şu kapıdan git. Yürü git. Aa.
Hadi yürü ya yürü. Allah Allah, bir de seninle uğraşıyoruz. Zaten herkes yorumları Cemile köyden gitsin yazıp yazıp duruyor. Seni göndereceğim köyden Cemile. Hayatım şu anda yaratıcı moddayım ama sınırlı olandan yaratıcı moddayım yani. Ee, Evet evet çok değişik bir şey deneyeceğiz.
Ha.
Bugün yani oyunun sınırlarını zorluyoruz hayatım. Oyunu kırıyoruz yani. Minecraft'ı kırıp bozuyoruz hayatım, tamam mı?
Ne deniyorsun?
Sen burada kal. Sürprizim var. Bekle şimdi, tamam mı? Herkese sürpriz yapacağım dostlarım. Paraya doyacağız yani. Şu an gerçekten paraya doyacağımızın garantisini verebilirim. Hemen bak içeriye giriyorum. Şimdi burada zümrüt e, şalkırlarım var benim, tamam mı? E, mesela bu şalkırda kaç zümrüt var? Bak mesela dostlarım bu şalkırın içerisinde bu kadar fazla zümrüt bloğumuz var, tamam mı? Ben creative modda, yani yaratıcı modda, sınırlı yaratıcılık modunda bunu kırdığım zaman elime geliyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bunu çoğaltabiliyor muyum? Bakın bunu denememiz gerekiyor. Yorumlarda benden bunu istemişsiniz ve ben de bu yüzden bunu deniyorum. Eğer bunu başarırsak eğer gerçekten de Minecraft'ı bozmuş olacağız. Yani dünyadaki en güçlü köy bizim olur. O yüzden de şimdi deniyorum, tamam mı? Tıklıyorum şuna bak. Şuna bastığım zaman oldu. Catalina! Catalina! Bir bakar mısın?
Ne oldu? Ne denedin?
Zengin olmanın yolunu buldum.
Nasıl?
Catalina, zengin olmanın yolunu buldum. Sınırsız koyabiliyorum ki ben bunu zaten, çoğaltmama bile gerek yok. Oha Catalina, zengin olduk. Artık zengin olacağız.
Yuh!
İstediğim kadar koyabiliyorum Catalina. İstediğim kadar koyabiliyorum. Cemile gel, sana beş yüz bin zümrüt kredi vereceğim. Şaka şaka vermeyeceğim.
Boş ver, boş ver, bırak.
Vermeyeceğim, vermeyeceğim zaten. Niye vereyim dostlarım? Niye vereyim? Ben Cemile'ye niye iyilik yapayım şu an? Şuraya bakar mısınız? Sınırsız zümrüt bloğum var şu an benim. İstediğim kadar zümrüt alabiliyorum. Bir dakika, mesela emerald blok alabiliyor muyduk? Emerald blok. Bak bunu alamıyorum dostlarım, görüyor musunuz? Zümrüt bloğunu sınırlı yaratıcılık modunda alamıyorsunuz. Bunları da alamıyorum. Ama shulker'ın içine zümrüt bloklarını koyarsam eğer istediğim kadar çoğaltabiliyorum Catalina.
Bir dakika, biz bunu her şey yapabiliyor muyuz?
Yani e, envanterinde kılıç var mı? Kılıç var bir tane bana. Heh, benim kılıcı ver Catalina.
Al bak bu var.
Tamam. Mesela bunu deneyeceğim dostlarım. Bu oluyor mu acaba? Bak içine kendi özel kılıcımı koyuyorum. Alıyorum, tamam mı? Koyuyorum. Catalina bu da oluyor. Bu dünyadaki en büyük açıklardan bir tanesi. Benim niye bu aklıma gelmedi daha önce? Oha dostlarım.
Oha ya.
Şu an gerçekten zengin olabiliriz. Her şeyi çoğaltabiliriz. Mesela Bobby'nin yaptığı özel bir eşya. Özel bir eşyayı buraya koyup şalkırları çoğaltabiliriz Catalina ve zengin olabiliriz. Dediğim gibi bak.
Olabilir.
Artık karşımızda kimse duramaz dostlarım. Artık karşımızda kimse duramaz.
Duramaz, kimse duramaz. Catalina sen e, ne yap biliyor musun? Bu zümrütlere sahip çık hayatım. Hatta zümrütleri bir yere topla. Ne yapayım artık? Bu zümrütlerle ne istiyorsan alabilirsin. Git istiyorsan tekne al, yat al, malikane yaptır. Ben geliyorum, tamam mı hayatım? Ben geliyorum.
Tamam tamam şey şey bunun aynısını sonra Bars'ın sütlerine yaparız olur de.
Hayatım sesim bile kesildi. Bars'ın sütü diyorsun ya. Bars'ın sütü ne mi düşündün? Bars'ın sütünü bu zümrütlerle istediğin kadar alabilirsin zaten hayatım. Seni çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Zengin olduk. Kalkın ahali, zengin olduk. Boralo köyü artık dünyadaki en zengin köy. Bu köyden daha zengin bir köy artık olmayacak. Herkes uyansın. Herkes ayağa kalksın. Alo. Bugün Boralo köyünde bir devrim yaşanıyor dostlarım. Bura bura bura.
Ne oluyor Boralo? Zengin olduk diye bağırıyorsun. Maaşlara zam mı geldi?
Evet Buğra'cığım, ikramiye vakti, ikramiye vakti. Al Buğra'cığım, tamam mı? Bak sana özel kılıcımdan da verdim. Al bunu, tamam mı?
O ne Boralo?
Ya bakarsın işte Buğra, bakarsın Babi.
Bunları çoğaltmalıyız Boralo. Bunu başarırsak harika olur.
Tamam e, ver bakayım, deneyeyim abi, onu da deneyeyim. Bakalım bu eşyaları çoğaltabiliyor muyum? Bakın bunlar Bobby'nin özel eşyaları dostlarım. Device cihazı ve configuration device. Bunlar Bobby'nin özel cihazları. Şimdi mesela Bobby'nin özel cihazını bak tıklayarak çoğaltamıyorum. Görüyor musunuz bak? Gör, tıklayarak asla çoğalmıyor görmüş olduğunuz gibi. Ama ve lakin, ama ve lakin tıklayarak çoğaltamıyorum. Şimdi mesela shulker'ın içine koyacağım. İzle Bobby. Bak şimdi izle. Bak koydum. Kırdım. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Al bakalım Bobby, istediğin kadar alabilirsin Bobby, istediğin kadar alabilirsin. Artık sınırsız bir şekilde cihazlarım var Bobby. Çok iyi değil mi oğlum?
Özel silahları çoğaltmalıyız Boralo. Her şeyi çoğaltalım.
Yes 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 yes. Yani bu sınırlı yaratıcılık modu kadar dostlarım bug'lı bir şey yok gerçekten. Efsane. Tamam Bobby neyse. Ee, mantığı anladın değil mi? Şu an sen sınırlı yaratıcılık modundasın. Shulker alıyorsun. İstediğin eşyaların çoğalmasını istediğin eşyaları shulker'ın içine koyuyorsun. Ve etrafa shulker'ları koyuyorsun Bobby. Bu şekilde eşyalarını çoğaltabilirsin. Sen evine gidip kendi eşyalarını çoğalt. Ben kendi evime gidip kendi eşyalarımı çoğaltacağım. Hadi görüşürüz. Şimdi bütün silahlarımı, bütün özel şeylerimi, her şeyimi dostlarım çoğaltacağım şimdi, bekleyin. Hemen yukarıya çıkıyorum. Hemen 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 üst kata çıkmam gerekiyor. Üst katta benim depom var. Şimdi bakın üst kata geldim. Mesela bu silahımı çok seviyorum dostlarım ama mermisi hiç yetişmiyor. Oha! Sınırlı yaratıcılık modundayken zaten dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane mermisi oluyormuş bunun da, ben yine de çoğaltayım bak. Bunu dostlarım mesela bir tane sıfırdan bir shulker alacağım şimdi elime, tamam mı? Shulker. Mesela mavi renkte bir shulker aldım bak. Bu shulker'ın içine bunu koydum. Hop geldim. Bu silahımı koydum, tamam mı? Bak bu özel dostlarım benim özel bir şeyim var. Nasıl denir buna? Sopam var, çubuğum var. Bu çubukla iyi bir dövüş yapabiliyorum bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bunu da çoğaltmak istiyorum. Lazım olur yani fazla fazla bak. Burada bir tane o garip pillager vardı ya, ondan aldığımız balta var dostlarım. O balta biraz riskli, sıkıntılı bir balta da bunu da koyayım ama çoğaltacağım. Ee, başka ne çoğaltayım? Heh, mermiler bak. Bunlar çok önemli. Mermi mermi mermi. Sınırsız mermim olsun istiyorum artık bak. Bu mermiler hep bitiyor dostlarım. Silah mermilerimi sınırsız yapmak istiyorum. Sonra anahtarım nerede benim?
Bora şey bunları da çoğaltabilir miyiz?
Ne oldu hayatım? Çoğaltırım hayatım, sen yeter ki iste ya. Bak burada özel eşyalarım da var. Bunları da şimdi koydum buraya. Süper. Hayatım onlar ne eksi ver bakayım.
Bak al bunlar çok önemli.
Ne bunlar? Hızlı, he, hızlı refleks ve atak iksiri, dayanıklılık iksiri. Tamam bunları da koydum Katerina. Tamam bunlar da artık burada ve şimdi mesela aldım bunu, kırdım. Selamun aleyküm elimde. Bak artık Katerina bunlardan istemediğin kadar var hayatım. İstemediğin kadar sınırsız bir şekilde bunları da çoğaltabiliyorum. Hemen kontrol edelim ve görmüş olduğunuz gibi her şeyi çoğaltıyorum. Ya bir şey değil mi? Efsane değil mi Katerina ya?
Ya çok iyi ama biz bundan dolayı sıkıntı çekmeyelim. Bak yani yapıyoruz hiç engel olmadan buna ama Kolay mı yani bu kadar?
Yani evet. Bilmiyorum Catalina. Aslında benim de kafamda öyle bir şey var. Sonuçta Minecraft'ı bozuyoruz dostlarım. Son Minecraft'ı koruyan belli güçler var Minecraft'ın içerisinde. Mesela R T F'i hatırlayın. Geçen sene başımıza gelmişlerdi. Ee, ve oyunu bozduğumuz için bizimle uğraşmışlardı. Yüce Usta'nın bir örgütüydü R T F. Yani öyle bir örgüt yine bu sürümde ve bu Minecraft'ta varsa yine gelip bizi bulabilir Catalina. Ama şimdi bence bunu düşünmeyelim. Çoğaltabildiğimiz kadar eşyayı çoğaltalım ve o eşyaları saklayalım Catalina. Yani bunu hep yapmayacağız zaten. Sadece bugün yapalım. Bugün yapalım.
Zaten başımıza bir şey gelirse de karşı koyacak kadar eşyamız olur.
Kesinlikle savaşabiliriz. Mantıklı. Yeni iksirler üretelim Catalina. Yeni güç iksirleri üretelim. Hep biz sınırlı malzememiz olduğu için iksirlerin devamını getiremiyorduk. Ama artık sınırsız malzememiz var. İstediğimiz kadar iksir üretebiliriz. Nitro iksir üretebiliriz. Element iksir üretebiliriz. Her şeyi üretebiliriz Catalina.
Ben yeni bir şeyin üstünde çalışıyorum.
Harikasın. Şimdi evdeki bayağı bir eşyayı çoğalttık dostlarım. Oha, akşam olmuş lan. O kadar hızlı geçtik zaman bugün. E, bunlar ne yapıyor? Cevher, oha Bobby ne yaptın oğlum? Bütün şalkırları çatıya koymuş dostlarım. Çatıda baksanıza kaç tane şalkır var. Bobby yuh Bobby.
Kuzum, bu abartmadı mı kuzum benim? Vallahi abarttı. Bu ne ya? Sabahtan beri izliyoruz BoraLo. Bir sürü oraya şalkır koydu.
Biraz abartmayı sever Bobby abi. Abartmayı biraz sever. Neyse abi, ben benim ufak işlerim var, geleceğim. Şimdi dostlarım bir dakika. Koko'ya e, yaratıcı moduna geç demiştim. Sınırlı yaratıcılık moduna geçmişti diye tahmin ediyorum. Onu bankaya göndermiştim. Bak buradaki şalkırları hala toplamamış. Bak ben diyorum ki buradaki şalkırları topla diyorum, toplamıyor. Bak böyle paralar burada burada mı dursun dostlarım? Ge- gelen gider alsın mı bunu? Dünyanın ekonomisini bozacağız yani şimdi. Sınırsız para demek dünyanın ekonomisinin bozulması demek dostlarım. Yani sınırsız para iyi bir şey değil. O yüzden de bu paraları yani herkese böyle dağıtmamamız gerekiyor. Yoksa bu dünyamızdaki ekonomi bozulur. Ekonomi bozmamak için de Koko!
Efendim patron. Uçmak çok keyifli patron ya. Hep böyle uçsam keşke ben.
Oğlum ben sana yukarıdaki zümrüt şeylerini, şalkırlarını topla demedim mi?
E, demiştim patron evet ama ben e, uçmaktan unuttum yani her şeyi. Çok eğlenceliymiş bu. Hep yaratıcı modda olalım mı patron? Sınırlı yaratıcılık modunda gezelim hep.
Oğlum sen manyak mısın Koko? Bak bu yaratıcılık modu iyi bir şey değil BoraLo. Ben buna söylüyorum, bu beni anlamıyor. Ben bilmediğim şeyleri yapmam. Garip garip bir şey bulmuşsunuz. Başınıza iş gelecek şimdi iyi.
Abi başımıza niye bir iş gelsin? Bir şey olmaz ya. Sen niye yaratıcı moduna geçmiyorsun abi ya?
Ben bilmediğim şeyleri yapmam BoraLo. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Güvenmiyorum da ben. O yüzden de ben sınırlı yaratıcılık moduna falan geçmem.
İyi sen bilirsin abi, sıkıntı yok, tamam. Koko git o yukarıdaki, beni dinle. Git o yukarıdaki şeyleri topla, tamam mı? Bak ben buraya tüm zümrüt dolu şalkırları koyuyorum, tamam mı baba? Hepsini buraya koyuyorum Koko. Git o yukarıdaki şalkırları topla oğlum bak. Burayı full, burayı full Koko bu zümrüt bloklarına donatıyoruz. Tam her yere, hem de her yere, okey misin?
Tamam patron merak etme. Bana da atsana ondan.
Oğlum kırıp alsana şuradan, direkt alabilirsin, yardım et bana. Bu tepeye kadar böyle tavana kadar buraya böyle bu zümrüt bloklarından koy. Artık dostlarım sınırsız zenginliğimiz olacak Minecraft'ta. Ne istiyorsak alabileceğiz.
Koyuyorum patron, hepsini koyuyorum.
Ee, Zoka bir de şey yapın, yani sen çok fazla şimdi istemiyorsun bizim yaratıcı modda olmamızı ama abi köyümüzün ekonomisini kurtarmaya çalışıyorum. Dünyanın en zengin köyü olacağız abi. En zengin köy bizimkisi olacak.
Ben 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 hiç mantıklı bulmuyorum BoraLo. Ekonomiyi bozacaksınız. Paranın değeri kalmayacak. Devalüasyon olacak. Devalüasyon.
Abi o devalüasyon. Devalüasyon değil, neyse. E, duvarları da güçlendirirsiniz, tamam mı abi? Duvarları da güçlendirin. Koko al bunu. Al bunu Koko, al bunu. Bak aşağıda al onu, tamam. Hadi bakalım gençler, görüşürüz.
Şimdi bakın şalkırlarımızı oraya koyduk. Yani bankamızda artık sınırsız zümrüt var dostlarım. Peki ben şimdi ne yapacağım? Katalina'nın yanına gideceğim ve direktman yeni iksir üretimlerine başlayacağız. Yani özel güçlü iksirlerden bahsediyorum. Özel... Ne oldu? Niye survival'a geçtim? Oha, bir anda survival'a geçtim. Acaba bu sınırlı yaratıcılık modunun bir süresi falan mı var? Olabilir. Ne alaka ya? Bir dakika dur. Bizimkilerin yanına gideceğim. Belki onlar da survival'a geçmiştir. Belki Koko geçmiştir. Koko da çünkü sınırlı yaratıcılık modundaydı. Ya da bir süresi var dostlarım. O da olabilir yani. Belki de bir süresi vardır. Koko! Allah dur. Koko!
Patron şey e, burada bir şeyler oluyor ve ben az önce e, hayatta kalma moduna geçtim.
Ne? E ben de hayatta kalma moduna geçtim.
Patron şu karşıya bak.
Ne oluyor lan? Koko lanetlendik oğlum, ne oluyor? Sınırlı yaratıcılık modundan aldığımız tüm eşyaların hepsi şu anda yok oluyor. Oğlum dur, yok olma, bekle, nereye yok oluyorsun? Dur. Dur, yok olma, dur, hayır, dur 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 dur, hayır. Zümrütler gitmiş Koko. Bunları sen koydun değil mi buraya?
Evet patron, hepsinin içinde zümrüt vardı, hepsi gitti.
Demek ki şu anda yaratıcılık e, yani bu garip moddan aldığımız tüm eşyalar geri gidiyor dostlarım. Yaratıcılık modundan aldığımız hepsi, her şey gidiyor şu an.
Peki niye gidiyor patron, ne yaptık ki?
Ne bileyim, belki de bu yasaktı, şu anda yaptığımız şey ortaya çıktı, ne bileyim, hiçbir fikrim yok dostlarım. Yani sınırlı yaratıcılık modunun belki de kurallarını çiğnedik.
Olabilir patron. Bütün şalkırlar gidiyor. Zengindik ne güzel ya. Benim envanterimdeki her şey gitti.
Tamam dur, sakin ol Koko, bekle. Ben bunu çözmeye çalışacağım. Altındaki bloklar kırılacak. Kaç buradan, kaç kaç kaç. Bekleyin, geliyorum ben, bekleyin, durun. Oğlum ne oldu şimdi, ben anlamadım ki ya. Niye böyle oldu dostlarım? Neden biz acaba bir yanlış bir şey mi yaptık? Kuralları mı çiğnedik? Sınırı mı aştık? Yani bu sınırlı yaratıcılık modunda belli bir acaba bir sınır vardı da biz o sınırı mı aştık? Ne yaptık? Ne güzel gidiyordu, ne güzel her şeyimizi fulliyorduk ya. Ne güzel oluyordu her şey. Bir şeye bakacağım. Benim bu şalkırlarımın içinde zümrüt vardı mesela. Bunlar da mı gitti? Oğlum hepsi gitmiş. Sadece şalkırlar kalmış. Yani hileli aldığımız tüm eşyalar şu an yok olmuş dostlarım. Hepsi gidiyor. Ama bu nasıl olabilir ki? Mümkün değil böyle bir şey. Bobby ile konuşmaya çalışacağım. Belki Bobby yapıyordur bunu. Troll mrol yapıyordur. Belki Bobby'nin bir işi bidir falan diyeceğim de. Bobby nerede? Bobby! Bobby!
Her şey yok oldu Boralo. Bu işte bir terslik var.
Aynısı bize de oldu Bobby. Aynısı bize de oldu. Hepimizin envanterimizdeki eşyalar gitti. Bir anda hayatta kalma moduna geri döndük. Herhalde sınırlı yaratıcılık modunu fazla fazla kullandık. Açtık sınırı. Sen tabii bütün çatıyı elli tane şalkıra doldurursan oyunda bir dur der yani Bobby. Bir gelsene şu şeye tekrardan geçmeye çalışalım yaratıcılık moduna. Bir deneyeceğiz dostlarım. Belki tekrar olur. Şöyle bir aç kapat yapayım. Belki bununla alakalıdır. Bir deneyeyim bakayım. Olmuyor Bobby. Çalışmıyor lan. Bobby de yapamıyor. Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Yok dostlarım, engel geldi şu an büyük ihtimalle sınırlı yaratıcılık moduna. Ya, o kadar boşuna mı uğraştık biz, çıldıracağım şimdi.
Arkana bak Boralo.
Ne var arkamda? Bobby kime el hareket yapıyor? Ne oluyor oğlum? Kime? Aa! Ne oldu lan Bobby?
Uyan Boralo.
Dur uyandım, dur bekle. Ne oldu oğlum? Onlar neydi öyle şövalye gibi kocaman yaratıklar saldırdı bir anda, ekranım karardı. Ne oldu oğlum?
Çok garip bir yerdeyiz.
Garip bir yerde olduğumuzu ben de farkındayım. Yani herhalde kuralları çiğnedik, bir şey yaptık ama bak ben söylemiştim dostlarım size, Minecraft'ta belli kurallar var ve bu kuralları çiğnerseniz eğer başınıza böyle üşüşürler işte. Al babi. Blok kıramıyor muyuz? Kıramıyoruz, harika. Envanterinde bir şey var mı? Yok. Senin envanterinde bir şey var mı?
Bir dakika baba bekle. Burada bir yazı var. Ne kadar? Bir dakika. Türkçe lan bu yazı. Bak gelsene bir. Ne kadar güç güçlü güçlüyünüz güçlüsünüz. Ne kadar güçlüsünüz yazıyor. Bir dakika, yazıda Türkçe bir şey var. Ve ne kadar güçlüsünüz yazıyor. Demek ki bizi kaçıranlar Türk.
Bir bağıralım boralo, kimse var mı diye.
Doğru söylüyorsun. Kimse var mı acaba? Biz niye kaçırıldığımızı öğrenebilir miyiz? Tam olarak niye kaçırıldığımızı öğrenirsek eğer ona göre muamele yapacağız. Beni duyabilen var mı? Ya blok da kırılmıyor ki. Ben böyle kapalı alanlarda kalmaktan nefret ediyorum. Lanet olsun. Keşke sınırlı yaratıcılık moduna geçmeseydim ya. Keşke yapmasaydık Bobby. Ya da iyi ki yaptık. Biraz heyecan oldu hayatımızda.
Bu hayatın heyecanı meycanı yok.
Tamam Bobby, susar mısın? Aa dur, dışarısı gözüküyor buradan. Bak cam var burada. Dışarıyı görebiliyorum Bobby. Bak görüyor musun bak. Şu an biz bak bu tabutlardan dışarıda da var. Tabut mu bu? Burada bir de dostlarım böyle iskeletler çıkmış. Bakın farkındaysanız. Bak bu bir köylü iskeleti Bobby, görüyor musun? Burnundan anlayabilirsin. Yani burada köylüler dostlarım aynı bizim atıldığımız zindana atılmışlar ve çürümüşler burada. İskeletleri çıkmış. Bak bu da bir köylü. Yazık, adama ok atmışlar göğsünden iki tane. Bak direktman dışarıyı... Aa bunu kırabiliyorum Bobby, gel, bunu kırabiliyorum. Bunu kırabiliyorum Bobby, gel. Kırdım. Kırdım. Uzayalım buradan Bobby, gel. Sakin sakin uzuyoruz Bobby, tamam mı? Sakin sakin. Envanterimizde hiçbir şey yok.
Şuraya baksana boralo.
Dur bakayım. Abo. Oğlum köylüler köylü hapishanesine bizi de atmışlar Bobby. Acaba Notch'un hapishanesine mi geldik? Minecraft'ı kuran adamın, ne bileyim. Minecraft'ın sorumlusu, Minecraft'ın admininin acaba hapishanesine falan mı geldik? İhtimali var dostlarım, olabilir yani. Başımız daha önce gelmedi değil. Geldi böyle şeyler. Geldi böyle şeyler. Tamam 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 tamam. Tamam, sakin. Sakin olun. Oha oğlum dur, kapat kapat, açma şurayı.
Yeneriz bunları biz boralo.
Nasıl nasıl bunları yenmeyi düşünüyorsun Bobby? Envanterimde hiçbir şey yok oğlum benim. Senin de envanterinde bir şey yok.
Eski günlerdeki gibi boralo.
Eski günlerdeki gibi. Mantıklı. Tam nasıl yapacağız onu şimdi?
Yaklaş bana.
Yaklaştım. Ee, şimdi ne yap? El hareketi yapıyor Bobby. Ah oldu. Oha Bobby. Vallahi kendimi şu anda iki bin yirmi üç yılında hissettim Bobby. Sen de böyle kollarımızı falan paylaşıyoruz. Tamam mantıklı. Şimdi şimşek çarptırmamız gerekiyor dostlarım bunlara da. Oğlum bunlar sarmış. Baba içeri girdi. Baba içeri girdi. İçeri kaç, içeri kaç. Şimşek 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 şimşek. Kaç içeri kaç, içeri kaç, içeri kaç, içeri kaç. İçeri kaç. Blok koyamıyorum. Blok koyamıyorum. Bobby, Bobby el, el hareketi aynı anda, aynı anda. üç, iki, bir. Yap. Bobby yap. Yap Bobby, yap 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 yap. Tamam bir tanesi indi Bobby. Gel gel arkamdan gel, arkamdan gel, arkamdan gel. Selamünaleyküm gençler. Bobby işlemiyor. Geri kaçman lazım. Bobby geri çık oradan, geri çık, geri çık. Geri çık diyorum, hala orada bekliyorsun. Çık şuradan geri geri. Geri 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 geri. Tamam bu da gitti. Çok iyisin Bobby, çok iyisin, süpersin. Teşekkür ederim ben de kolunu paylaştığın için uzun bir süre sonra. Tamam şu anda şimşekler çalışıyor dostlarım, hızlı bir şekilde. Buraya şimşek çarptırsam ne olur? Oluyor Bobby, tamam süper oluyor. İndiriyorum, sen de yap, sen de yap, sen de yap. Daha hızlı yaparız, daha hızlı, daha hızlı. Yap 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 yap. Bana da yapma da bana yapma. Bekle, harikasın, devam devam Bobby, devam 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 devam. Şimşek el hareketi Bobby, el hareketi aynı anda. Ben yaptığım zaman sen de yapacaksın Bobby. Ben yaptığımda sen de yapacaksın. Yapıştır yapıştır. Oğlum bunlar ölmüyor lan Bobby.
Daha hızlı, daha hızlı.
Yapıyorum zaten, daha hızlı yapmaya çalışıyorum Bobby, daha hızlı yapıyorum. Çok duyamıyorum seni. Tam bir tanesi indi, gördüm orada. Devam et devam et devam et devam et devam et.
Yavaş yap. İndiler. Dur. Gel gel biraz daha toplanın bakalım, toplanın. Bobby üç, iki, bir başla. Sen var ya Bobby. Sen var ya. Oğlum admin ol, admin olamadığım için mutsuz olmam gerekiyorken şu an hiç mutsuz değilim dostlarım. Çünkü Bobby ile eskiye döndük. El hareketi yapıyoruz hem de Bobby'nin kolunu aldım. Çok iyi. Tamam sakin olduk, öldüler. Oğlum burada garip garip atlar falan var. Bizi kim kaçırdı? Oğlum bunun üzerine dinamitler bağlı. Bobby. Oo. Tamam üç, iki, bir devam. Devam devam geldim. Geldim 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 geldim. Devam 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 devam. Süpersin süpersin. Boralo ve Bobby bir olursa kimse yenemez dostlarım. Boralo ve Bobby birlik olursa eğer bizi kimse yenemez. Bunu kimse öğrenemedim hala da. Gidin herkese haber salın. Boralo ve Bobby geri döndü. Bunlar da indi. Bir tane daha var. Tamam onu da indirelim. Dur. Yaklaşıyorum. Yaklaşıyorum. İndi mi? Lan hadi in artık, tamam yeter. İn artık, in artık, abarttın. İn artık, abarttın.
Daha fazla yapma, kollarımızın şarjı biter.
Tamam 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 Bobby, tamam mantıklı. Bobby kollarımızın pili bitebilir diyor dostlarım. Yani daha fazla şimşek çarptıramayabiliriz. O yüzden dikkatli kullanmak lazım. Bir geri çıksana Bobby. Bir şuraya bir şimşek çarptırayım. Tamam bu da gitti. Oğlum bu ne lan? Allah, böcekler çıktı içinden bunun. Bobby şu atlara doğru. Bu atlar saldırmıyor. Bobby bu atlar saldırmıyor, gel. Bu atlara binebiliyorum. Bobby ata bindim, görüyor musun?
Çok garip hissediyorum boralo.
Ben de çok garip hissediyorum. At kendi kendine gidiyor. At, oğlum at kendi kendine gidiyor. Ben hareket ettirmiyorum ki. Bu at bizi bir yere götürmeye çalışıyor olabilir Bobby. Dur bakayım. Bir saldım ben bir. At dışarı çıkmak istiyor Bobby. At dışarı çıkmak istiyor, görüyor musun?
Kapıyı aç boralo.
Dur bekle, kapıyı kapıyı açamıyorum. Bir dakika, blok kırabiliyor muyum? Yok, tabii ki de blok kıramıyoruz. Bizim buradan çıkmamız lazım Bobby. Bak bu atlarda bir şey var dostlarım. Ata bindiğiniz anda dışarıya çıkmak istiyor. Belki bu atlar bizi bir yere götürebilir yani. Buradaki olayı çözmemiz gerekiyor. Bizi kim kaçırdı oğlum? Bizi kaçırmaya kimin cesareti yeter Bobby?
Benim aklıma gelen şey senin de aklına geliyor mu?
Galiba aklıma geliyor Bobby, evet. Örs? Sen var ya, sen gerçekten özlemişim lan seni Bobby. Bir dakika, doğru, örs. Toprak örsü yağdırıp tavanı çökertebiliriz dostlarım. Bobby, Bobby'nin de bence aklına bu geldi tam olarak.
Aynen öyle boralo.
Aynen öyle. Bir dakika. O zaman bak tam şu bölgeye Bobby, tam bak şuraya bakarak yapıyoruz. Yaklaş bana, yaklaş, gel gel yanıma gel, yanıma gel. Yap biraz daha yanıma gel. Gel. Tam buraya. üç, iki, yap. Bobby'nin hareketi. Yap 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 yap. Yes, düşüyor, tamam, bakın buraya bir sürü toprak örs düşeceğiz dostlarım. Yani Bobby'nin bir özel gücü bu, toprak örs düşürebiliyor. Bu örsler de tavana bir şekilde ağır gelecek belli bir süre sonra ve bu tavan çökecek diye düşünüyorum. Yani çöker diye tahmin ediyorum. Şu anda iki hayvan gibi örs yağdırıyoruz, tuşa basıyoruz. Vallahi el hareketi yapmayı da gerçekten özlemişim. Eğer daha fazla el hareketi yapmamı istiyorsanız videolarda vesaire mutlaka bu videoyu beğeni atın. Allah! Uh! Ulan kafama düşüyordu ha. Tamam bakın taktik işe yaradı dostlarım. Taktik direkt işe yaradı. Bobby yukarıya e, uçmamız lazım, gel. Aynı anda yapmamız gerekiyor dostlarım. Çünkü kolları paylaşıyoruz, Bobby'nin kollarını. Aynı anda yapmamız gerekiyor. üç, iki, bir. Yukarı.
Yukarı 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 baba, yukarı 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 yukarı, aşağı in aşağı in, Allah! Tamam indim. E peki atları nasıl alacağız?
Bana bırak Boralo.
Tamam bıraktım sana babi. Benim tahmin ettiğim şeyi yapacak dostlarım büyük ihtimalle. Allah dur. Evet bak atı kendine çekiyor, görüyor musunuz? Atı kendine çekiyor. Oğlum o koca atı nasıl kendine çekiyorsun Bobby? Madem böyle güçlerin vardı niye göstermiyorsun? Vallahi atı kendine çekiyor. Tam bu tarafa getir Bobby, bu tarafa getir, bu tarafa getir. Kaldır yukarı şu atı. Getir getir. Heh tam bırak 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 bırak. Bak attan dumanlar çıkıyor Bobby, görüyor musun? Bak bu at daha demin az önce kendi kendine gidiyor dostlarım. Aha bindim Bobby. Gidiyor. Sen arkamdan gel, tamam mı? Arkamdan gel. Ya da gelme sen bilirsin. Aa öleceğim. Ata hiçbir şey olmadı, ben ölüyordum. Tamam bir duralım bakalım beni nereye götürecek merak ediyorum. Şu an bir gitsin. Bir de atın üzerine bakın, böyle oturamıyorsunuz dostlarım. Ayakta kalıyorsunuz. Bunun da sebebini anlayam. Ne oluyor lan? Oha ata bakın. Denizde çim yapıyor dostlarım. Bildiğiniz mesela denizin üzerinde yürüyorum şu anda atla beraber ve bak ben hiçbir şekilde atı kontrol etmiyorum. At kendi gidiyor ve şu anda gittiği yerleri çim yapıyor. Vay anam vay yuh. Bu çok iyiymiş. Bu harbiden çok iyiymiş, bu atı evcil... At... Attı üstünden beni. O şövalyeler. Bakın bizi buraya getiren şövalyeler bunlar. Niye bakıyorlar bana bön bön? Kimsiniz siz? Duyuyor musunuz beni? Anlaşabiliyor muyuz? Daha demin o beni bizi kapattığınız odada Türkçe bir tane mesaj vardı. Ne kadar güçlüsünüz yazıyordu. Türkçe biliyor musunuz? Size söylüyorum. Bunlar bana bakmıyor ki. Hey! Niye hiç bana bakmıyorlar? Ata bakıyorlar şu an. E ben gideyim o zaman buradan. Böyle böyle yavaş yavaş. Sesleri geliyor şu an. Geliyorlar. Lan dur gelmeyin, hayır. Oha hayır bırak. Hayır dur. Dur vurma dur. Teke tek gelin.
Ulan siz hayırdır, gelin lan buraya. Alın size şimşek. Hepinizi dağıtırım lan. Ben tek, siz hepiniz ulan. Vurmayın ah ah, uzaklaşın benden la.
Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.